Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynuyoruz.
Yani ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, ben de varım.
Yani Backrooms.
Değil mi Kartal?
Evet, ben de varım.
Back Backrooms,
Evet, ben de varım.
Ben de.
Backrooms, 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 Backrooms.
Arkadaşlar ay Legoların üstüne düştüm arkadaşlar. Ne yaptınız? Gördünüz mü?
Evet. Backrooms.
Video mu çekiyoruz bu arada Kartal?
Arkadaşlar.
Oyun adı. Evet.
Aa, ben görmemiş.
Arkadaşlar ben de varım.
Arkadaşlar şu an Legoların üstüne düştüm.
Arkadaşlar bugün ben yokum.
Ben de.
<laughs>
Ben varım.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar sen de ben varım.
o canavar yani.
Oyun donuyor.
Evet, ben de
O, o canavar mı?
Oradan o canavarı yakalayabilirsin.
Canavar her şeyi takip edebiliyor değil mi? Hmm. Hmm. Halay çekiyor.
Hı.
<laughs> Aa, son kişi kalmış, o da sensin değil mi? Hayır.
Hayır.
İki kişi kalmış değil mi? İnandın mı?
Hı hı.
Arkadaşlar sizin için beğenirseniz kazanacağız değil mi Kartal videoyu?
Evet. Beğenirsiniz. Backrooms. Bu sefer ben canavar olmadım.
Bir ton beğeni atın arkadaşlar.
Ne?
Şu an bütün beğenileri attınız mı?
Açıldı mı?
Arkadaşlar size bir şey sormalıyım.
Yine kadar.
Oyun reklamlar var.
Canavarım.
Siz reklamlı yerleri ilerletin isterseniz.
Evet ya. Ben dediği gibi.
Korkunç yer.
Uy, bu sefer Kartal canavar oldu.
Sesini biraz kısalım arkadaşlar.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar duyar ya.
Evet ya.
Arkadaşların kulağı çok güzeldir. Benden bile daha iyi duyuyorlar.
Hadi bakalım.
Ayak sonra ayak izlerini
Son iki kişi kaldı arkadaşlar.
Onları yiyebilirim.
kaybedeceğim.
Bir dakika mesela
Duymadı.
Son iki kişi kaldı arkadaşlar.
Ayak izlerini
Bir kişi.
Ya iki kişi var.
kaybedeceğim.
Ha doğru. Bir,
İki.
bu videoyu like atarsanız e, ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar?
iki, sıfır.
Bir ton beğeni ama değil mi?
Arkadaşlar Backrooms eğlenceli bir oyun.
Hayır, like. Like atın. Arkadaşlar bu videoyu like atarsanız ne oluyor biliyor musunuz?
Backrooms.
Evet.
Ne oluyor biliyor musunuz?
Üçüncü bölüm açıldı. Diğer bölümde ne oldu?
Biliyorsunuz video çekmeye devam edeceğiz.
Evet.
Ay biliyorsunuz.
İkinci level iki.
Devam edeceğiz. Hayır arkadaşlar. Ne olacak biliyorsunuz.
Bunu
Bunu bu var ya oyundaki. Onun yeni bölümü çıkmış. Ona bakacağız.
Backrooms dünyanın en kötü oyunu. En zor oyunu galiba.
Arkadaşlar oyuna devam edelim.
Son bir, iki kişi kaldı.
Ne?
Son iki kişi.
What? Arkadaşlar, arkadaşlar Backrooms zor bir oyun.
Öğretmen neden ölmüyor?
otuz altı saniye var. Adamı yiyebilmek.
Ayak izleri yok mu?
Verme.
Arkadaşlar ne kadar yer takmıyor?
Yok. Nerede bu adam ya? Adam.
Bir adamı gördüm. Hoppa. İkisini de yedim Ayşe aynı anda.
Arkadaşlar birazcık beğeni atın, bunun ikinci bölüm videosunu da çekeceğiz.
Arkadaşlar
Değil mi Kartal?
Arkadaşlar ikinci bölümü de var bunun.
Evet.
evet.
Arkadaşlar ben siz yokken oynadığım için level ka kaç olmuşum? üç olmuşum. Önceki levele bakalım.
Kartal sizin için çekti.
beş, on, on beş, on üç levelim arkadaşlar.
Bu videoyu Kartal sizin için çekti. Değil mi?
Ben on üç.
Bu videoyu Kartal sizin için çekti.
Evet arkadaşlar.
Herkes. Canımız.
Bak şurada.
Var, la, gel.
Ben bari gidelim Kartal.
Evet, arkadaşlar karşıda.
Bıktım seslerinden şu adamların.
Evet Ayşe. Biraz
<laughs> Aynı öyle arkadaşlar.
böyle bir ses var.
Arkadaşlar Momo'yu bilenler yazsın ki ben Momo'yu biliyorum.
Nereye ışınlandım? Momo'yu bilenler fotoğrafını yorumlara atsın. Momo'yu.
Evet.
Hayır atmasınlar kanka.
Tamam.
Like atanlar da
Arkadaşlar canavarlık benim işim.
Bu sen misin?
Evet.
Amerika'daki lanetli camiyi bilenler like atsın.
Arkadaşlar şu an söyledi kaçtı. Öyle korkuyor ki.
Hadi Elif.
Bak şu adama bak. Bak şu dombili. Şu dombili. Dombili gel. Dombili. Devam. K. Bomba K. Hoppa. Dünyanın en zor oyunu mu? Ses geldi. Dombili. Ne yapayım dombili? Arkadaşlar ben bunda proyum ya. Esila da yanımda değil mi?
Hı.
Bu oyun çok kolay ya değil mi? Ama birazcık zor. Lan lan nereden çıktım? Lan Backrooms'tan çıktık ya. Çabuk. Çabuk ya, Backrooms oynamalıyız. Level beş.
Arkadaşlar bu bölüm zor. Aqua Park falan bölümü kolaydı.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Karanlık ne oldu kanka?
Evet. Yes be, yendik.
O adamların bölgesinden çıkamıyorsun kanka.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Backrooms eğlenceli bir oyun.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Adı bu arada Backrooms abone de oldum arkadaşlar.
Evet.
Yine çıktım.
Evet.
Ben ne hatacı bir adamım. Arkadaşlar Backrooms eğlenceli değil mi? Ama ben bu leveli niye oynuyorum? Bir daha çık çık.
En güzel oyun bu, bu da oyun bence.
Arkadaşlar şimdi ne oynayalım? Bir videonun sonuna gelelim.
Ne oynayalım?
Like atmayı unutmayın.
Oyun.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.